Erzincan'dan hibe desteği ve uygun ödeme seçeneğiyle bütün Türkiye'ye gebe düve satışı sürüyor. Ticaret ve Sanayi Odası'yla Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği'nin kurduğu Damızlık Düve Merkezi'nde yetiştirilen düvelerle hayvancılığın yaygınlaştırılması ve sektörde ithalatın önüne geçilmesi amaçlanıyor.
Şu ana kadar beş yüz otuz tane hayvan getirdik. Yaklaşık bunun dört yüz tanesine yakınını üreticilere verdik. Aşağı yukarı yüzde altmış da hibeyle birlikte. Şu an elimizde yüz elli tane var. Onu da en kısa zamanda üreticilere tekrar verip yeni üretime başlayacağız.
Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Tanoğlu destek şartlarına değindi.
Şimdi sekiz bin lira hibe, yaklaşık on altı bin liraya yüklü bu vaziyette üreticilere veriyoruz, çiftçilerimize. İki yıl ödemesiz aynı zamanda yaklaşık yüzde dört faizle iki yıldan sonra beş yıl ödemeli yani.
altmış dönümlük arazide kurulan Damızlık Düve Merkezi'nde Holstein, Simmental ve Montofon cinsi düveler üretiliyor.